Hayatın zorlukları bazen hepimizi yoruyor ama dualar bize güç ve umut verir. Bu dua kalbine huzur getirecek. Biz de bu duaları sizinle paylaşmak için büyük emek veriyoruz. Destek olmak için kanala abone ol ve düşüncelerini bizimle paylaş. Şimdi birlikte bu güzel duaya kulak verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yüce Rabbim! Senin sonsuz rahmetinin, engin lütfunun ve tarifsiz kudretinin şahitliğinde kalbimizi sana açıp yaşamımızda bahşettiğin her nimete derin bir şükran sunuyoruz. Sen bizlere hayatın en nadide anlarını, sevincin ve huzurun en saf hallerini armağan eden, her zerremize işleyen yüce varlıksın. Her sabahın aydınlığıyla uyanırken, her akşamın serinliğinde dinlenirken senin kudretin ve merhametinle kuşatılmış olduğumuzu hissetmek, içimizde tarifsiz bir minnettarlık uyandırıyor. Ey Rabbim, doğanın her köşesinde, her yaprakta, her damlada senin izini, varlığın güzelliğini görüp hayran kalıyoruz. Güneşin ilk ışıklarıyla başlayan her yeni gün, kuşların neşeli cıvıltısıyla, rüzgarın huzur veren uğultusuyla bize yaşamın yenilenen enerjisini hatırlatıyor. Bu güzellikler karşısında kalbimizde yükselen şükür duygusunu kelimelere dökmekte ne kadar güçlük çeksek de her an senin lütfunun farkına varıp minnetimizi dile getiriyoruz. Ey Allah'ım, bize sunmuş olduğun sağlık, yaşam ve sevinç dolu anlar için sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Her nefes alışımızda senin bizi bu dünyada var kılan, bizlere umut ve güç veren varlığını hissediyoruz. Zorluklar içinde kıvranırken bile senin affediciliğin ve merhametinle yeniden ayağa kalkabildiğimizi bilmek ruhumuzu derinden rahatlatıyor. Sen dertlerimizi hafifleten, yorgunluklarımızı dindiren, kalplerimize tazelik bahşeden yüce rehberimizsin. Ey Rabbim, bize sevdiklerimizle birlikte geçirdiğimiz anlarda, dostluklarımızın ve kardeşliğimizin güzelliğinde senin varlığını hissettirdin. Paylaştığımız her gülümseme, dokuduğumuz her sıcaklık, yaşadığımız her güzel an senin bize sunduğun eşsiz nimetlerin bir yansımasıdır. Bu duygu bizi daha da yakınlaştırıp kalplerimizde sevgi ve bağlılık köprüleri inşa ederken sana duyduğumuz minneti de her daim canlı tutuyoruz. Ey Allah'ım, kaderimizin iniş çıkışları arasında senin lütfunun ışığıyla yolumuzu bulmak, en karanlık anlarımızda bile umutla ilerlemek ne büyük bir nimettir. Her başarımızda, her küçük zaferimizde senin adını anarak kalbimizdeki şükrü tazeliyor, bize verilen her bir fırsatı, her bir nimeti yeniden değerlendirme gücü veriyorsun. Kırgınlıklarımızı, endişelerimizi, dertlerimizi senin şefkatli ellerine bırakıp huzur ve sükûn içinde yaşamayı öğrendik. Ey Rabbim, gecelerin sessizliğinde, yalnızlığın ortasında ya da kalabalığın içinde senin varlığını hissetmek bize tarifsiz bir huzur ve güven veriyor. İhtiyacımız olan anda yanımızda olduğunu, her adımımızı izlediğini bilmek kalplerimize umut ışığı yakıyor.
Bu nedenle yaşamımızın her anında sana olan şükrümüz, içimizde yankılanan en derin dualarımızda kendini gösteriyor. Ey Allah'ım, bize sunulan her bir nimet, her bir lütuf, her bir güzellik karşısında yüreğimizde oluşan minnettarlığı dile getirmek için kelimeler yetersiz kalır. Senin kudretinle şekillenen bu hayat bizlere var olmanın, sevmeyi, paylaşmayı ve kendimizi yenilemeyi öğretti. Kendi içimizde her an senin lütfunun, rahmetinin ve sevgisinin izlerini taşıdığımızı görmek bize yaşamın gerçek anlamını hatırlatır. Ey Rabbim, kalplerimizi zorlukların ve sıkıntıların ötesinde senin yüce rahmetinin ve affının sıcaklığını hissettirecek bir huzurla doldur. Yaşamın her anında, karşılaştığımız her engelin ardından gelen ferahlığı, her acının ardından süzülen şefkati senin varlığından alıyoruz. Bize senin izninle ilerleyecek bir yürek, güçlü bir irade ve sarsılmaz bir iman bahşet. Her adımımızda senin nimetlerinin farkında olarak bu dünyada iyiliğin, sevginin ve huzurun hakim olmasını temenni ediyoruz. Ey Allah'ım, sana olan minnettarlığımızı sadece sözlerle ifade edebilmek ne mümkün. Kalplerimizdeki her atış, her nefes senin bize sunduğun eşsiz nimetlerin bir yansımasıdır. Sen varlığımızın kaynağı, yaşamın anlamı ve umutlarımızın temelisin. Bu yüzden her an, her dakika sana yönelip şükretmek varoluşumuzun en temel gereği haline gelmiştir. Senin rahmetin, sevgisi ve lütfu sayesinde her gün yeniden doğuyor, yeniden umut buluyoruz. Ey Rabbim, gönüllerimizde yeşeren bu derin şükrü yaşamımızın her alanına yansıtmayı bizlere ihsan eyle. Sevdiklerimizle, dostlarımızla ve tüm insanlarla paylaşacağımız her güzel anın senin yüce adının bir yansıması olmasını, kalplerimizdeki minnettarlığın etrafımıza yayılmasını nasip et. Bize bu dünyada iyiliğin, adaletin ve sevginin hak ettiği yeri bulabilme iradesi ver. Her adımımızda senin izninle, senin rehberliğinde ilerleyelim. Ey Allah'ım, yaşamın getirdiği tüm nimetlere ve güzelliklere şükrederek senin yüce varlığını kalbimizde hissetmeyi, her an sana yönelmeyi nasip et. Kendi nefsimizin kıvrımlarında kaybolmadan senin lütfunun ve merhametinin bize sunduğu ışıkla yolumuzu aydınlat. Bu dünyada yaşadığımız her anı senin izninle daha değerli kılan, umutlarımızı yeşerten ve kalplerimizi ısıtan bu şükür duasıyla yüceltmek istiyoruz. Ey Rabbim, bize bahşettiğin her nimet için can, sağlık, sevdiklerimiz, dostluklar, yaşadığımız her güzel an ve hatta zorlukların içinde bile gizli bulunan ilahi mesaj için sonsuz şükürler olsun. Senin engin lütfunun ve merhametinin yansıması olan bu dünya her anında senin kudretini ve hikmetini barındırıyor.
Kendi nefsimizin kıvrımlarında kaybolmadan, senin lütfunun ve merhametinin bize sunduğu ilahi ışıkla yolumuzu aydınlatman, her adımımızda senin varlığını hissettirmendir. Bu kutsal şükür duasıyla yaşamımızın her anını senin izninle daha değerli kılıyor, umutlarımızı yeşertip kalplerimize sevgi ve bağlılık aşılıyorsun. Ey Rabbim, gözlerimizle seyrettiğimiz doğanın her zerresinde, dokunduğumuz her nefeste, kalbimizde yankı bulan minnettarlığımızı sana sunuyoruz. Yıldızların geceyi aydınlatması, güneşin ufukta kendini göstermesi, rüzgarın usul usul serinlik getirmesi, her biri senin yüce sanatının, engin hikmetinin ve lütfunun birer yansımasıdır. Bizlere sunduğun bu eşsiz güzellikler ruhumuzu derinden beslerken, yaşamın anlamını, gerçek değerini ve sevgiyi en saf haliyle deneyimlememizi sağlıyor. Ey Rabbim, bize sunulan sevdiklerimizle, dostlarımızla ve ailemizle paylaştığımız her gülümseme, her sıcak dokunuş, her ortak neşenin senin yüce lütfunun bir yansıması olduğunun farkındayız. Kalplerimizde yeşeren bu derin minnettarlık yalnızca kelimelerle ifade edilemeyecek kadar büyüktür. Her an, her nefeste senin varlığın ve lütfunun farkında olarak yaşamı daha anlamlı kılmamıza vesile olan bu duyguyu sözlerimize, davranışlarımıza ve tüm yaşamımıza yansıtmamızı nasip et. Ey Allah'ım, yaşamın her anında bize sunduğun güzellikler ve lütuflar karşısında duyduğumuz bu derin şükrü içimizde bir umut ve sevgi kaynağına dönüşüyor. Senin affediciliğin ve rahmetinle zorluklar içinde bile yolumuzu bulabilmek, her darda yanımızda olduğunu bilmek bize güç ve cesaret veriyor. Her adımımızda senin yüce varlığın ve merhametinin ışığında ilerlerken yaşamın gerçek anlamını keşfetmeyi diliyoruz. Ey Rabbim, dualarımızı, umutlarımızı ve yaşam sevincimizi senin yüce huzuruna arz ederken, her an senin varlığının ve lütfunun farkında olmamızı, bizi yüceltip hayatımızı aydınlatan ilahi bir ışıkla kuşatmanı diliyoruz. Kalplerimizde taşıdığımız bu derin minnettarlığın, yaşamımızın her alanında kendini göstererek sana olan bağlılığımızı ve sevgimizi her daim artırmasını nasip eyle. Amin.